Ne oldu bana? Sana bir şey göstereceğim. Koştur. Hangi çöp? Selamünaleyküm. Sen hita. Çık. Şimdi hemen seni tamir etmeyeyim. Ne? Hey, ben çok iyiyim. Ben de. O bir mustard. Mustard is fighting you. Be a mustard. Selam mustardlar. Bugün sizinle güzel bir buluşma yapacağız. Ki herkes mustard biraz dans edelim bakalım. Hadi başlayalım. Hey, biraz daha iyi dans edin. Bu tarz dans istemiyorum.
Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get it.
Evet, artık yedi. Artık mustard bitmeli. Oo, gerçekten mi? Ama dur bekle. Hemen gel. Bart Simpson oturur. Hey, Seven, sen biliyor musun? Dünya bir karmaşıklık. Işıklık. Her tarafına bak. Herkes çok mutlu. Baksana herkes mustard. Herkes mutlu. Herkes gülüyor. Sen de yakında oraya katılacaksın şimdi. Hey, ne yaptığını biliyor musun? Al. Primo. Şimdi ne yapacağız? Bilmem. Acaba ne yapsak? Bilmem.
In the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it. That's crib, ma. Drop it like.
Kar yağmaya başlar. Hı? Ne oldu? <gasps> Kar yağıyor. Erkek kar. Kar. Güzel. Hı, kar var. Neden ben bu yatakta yatıyorum ki zaten? Hı. Şimdi aç. Aa, eğer bunu tanıra saplarsak o zaman öpüşürüz. Evet. Bu çok iyi olacak. Al. Camı at. Selam. Olmadı. Tekrar al. Bu.
Aa, şuna bak. He, güzel oldu. Oo, sus. Yürüyüş yapıyoruz birlikte. Ne? Kardan adam. Ne yapacağım? Hey. Çirkin kafalı kardan adam. Çok komik. Şimdi ben bu kardan adamı hayata geçirmeliyim. Kardan adam yaşa. Hadi evet, ben iyi. Hayır. Hayır. Hey, hey, çıkıyorum. Hı? Bu ne? Aa, PC modlar geliyor. Bilgisayar modu. Ne oldu? Hayır, rüzgar. Hayır. Güneş gücü. Man face. Selam. No. Hayır, ne yapmalıyız? Dur, güzel. Dur, çık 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 çık. Reddit fanları. Hayır, Reddit fanları yapmayın. Redditlendi. Completed. Hayır. Onu kimi döndürdü? Aa. Bakayım. Sanırım. Ölmüş. Evet. Acaba onlardan kim öldü? Gray kim bunu yaptı? Evet, oradaki fotoğraflar ve de bir bıçak. Ne ben yaptım diye bir poster. Pokemon şeyi. Hı. Ya görmüyor musun? Wendy mi? Hayır, Pokemon şey değil. Bak. Wendy yapmış. Haydi diyor. Ne? Hayır, yapamazsın. Hemen bizimle geliyorsun. <laughs> Ben öldürdüm. Evet, bu çok komik.
Love energy beer don't steal please THY. Check. Oh, hemen hemen hemen. Ne olsana. Selam. Aa! Ne? Hı? Hayır. Beni bırak. Hey, hayır. Beni zaten kimse sevmiyor. Aşkımı kaybettim. Beni bırak beni. Ne? Bir don't steal please THY. Fera animations. Welcome to Sparky Burgers. Tamam da. Şimdi hiçbir şeyi bozmayacağız. Tamam. Bak.
Two number nine, number nine large.
Evet şimdi. Evet, dök. Tamam. Yaptım. Alabilirsin. Bakayım. Tamam. İşte eskisi gibi temiz. Tamam şimdi. Selam. Hayır, telefon düştü, ne yapacağım? Elimi sokayım. Kapalı. Yasaklandınız.